Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. Videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu Halep keçisinin gelişim süreci. Evet arkadaşlar, Halep keçisinin gelişim süreci. Arkadaşlar, Halep keçileri, oğlaklar daha doğrusu, kuzularla ya da danalarla karşılaştırmamanız lazım. Bu hayvanlar genelde 12 aylık olana kadar gözle görülür bir büyüklük kazanmazlar. Bir 6. ayda fark edilirler boyları, postları. 12. aydan sonra 13. aylarında bir gelişim gösterirler uzunlamasına, salmasına. Yani 14 ve 15'e kadar bir daha büyürler. Sonra bir daha duraksarlar. Aşağı yukarı şunu bilmeniz lazım. Hem erkeği hem dişi bu keçiler doğum yapsalar dahi 3 yaşına kadar gelişimleri devam eder arkadaşlar. Mühim olan sizin bakımınız. Yani safkan veya değil keçi türünden bahsediyorum geneli. Özellikle Halep keçileri 3 yaşına kadar bunların gelişimleri devam eder arkadaşlar. 3 yaşında artık kilo almaya başlarlar. Oturur şeyleri, karakterleri oturur. Kimlikleri oturur. 3'ten sonra ilk sene çebişken doğum yapınca büyük ihtimalle bakım da iyi olmazsa oğlanı almaz arkadaşlar çoğu. Çoğu dediğim %25, %30 oğlanı almayan çebişlerle karşılaşırsınız. 3 yaşında da olsa zor yani. İyi bakamaz oğlana, iyi sahip çıkamaz. Ama 4 yaşında artık tam bir geçi olmuştur. Tam bir geçidir. İkizlik oranı artar, iyi doğum yapar. Ayakta kalır. Süt verimi artar ve 5 yaşında da tam bir süte geçer arkadaşlar. Gerçekten o iyi süt verir o zaman. Evet değerli dostlar. Bir de hani etçil olması, Saanenle arasındaki fark gibi şeylerden bahsediyoruz. Burada da şunu anlamanız lazım. Örneğin bu keçiler kesime gidecek. Etin fiyatı şu ara kesim 200 liraya kadar inek, dana ulaştı. Aslında keçi ve koyunun yani küçük başın dana 200 ise 300 lira olması gerekiyor. 250 lira olması lazım. Yani bu fiyat bile çok yüksek fiyatlar. Şöyle yapalım. Şimdi telefon geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dolayısıyla bu keçileri siz besiyemi alır da kesime vermek isterseniz şuna bir telemsini damlatmamız lazım. Gözünde ufak bir çapaklanma olmuş. Siz bunları besiye çekmek isterseniz besi yemi alır özel yemlerle bu hayvanları besiye çektiğinizde, bu keçileri daha doğrusu, her biri 70 kiloya canlı ağırlık ulaşır. Yani 30 kiloyu geçer kargasları. 35 kiloya kadar kargas alabilirsiniz. Yani bu hayvanları besiye çektiğinizde Besiye çektiğinizde sonuç alırsınız. Yani 41 günlük 2 aylık bir besi sonrası her bir keçinizin canlı ağırlığı 70'in üzerine çıkar. Tekeler daha fazla olur tabii. Bu da 35 kilo geliyor anlamına. Kargas 35 kilo gelir. 35 kilo kargas gelen bir küçük başla aşağı yukarı çarpı 2 derseniz 2 hadi 1,5 falan derseniz yani 5 liranın üzerinde bir rakam olarak geri dönüş almış olursunuz aşağı yukarı arkadaşlar. Besiye çekince bu hayvanları, yani dişi keçilerden bahsediyorum. Normal keçiden, damızlık, yani erkek ya da böyle iyi dişlerden değil, tekeden de değil. Bunları besiye çektiğinizde bu hayvanları cevap alırsınız. Bu cevabın anlamı 60 kilodan 70 kilodan fazla canlı ağırlıktır. Ama Saanen'i, Maltız'ı, Alpini besiye çektiğinizde bu sonuçlara ulaşamazsınız. Yer, affedersiniz, geri çıkartır. Yer geri çıkartır. Hep cılız kalır. O yüzden Halep keçisine hem et hem de süte çalışır ifadesi kullanılır. Hem ettir hem de süt verimi vardır. Et verimini bu şekilde alırken süt verimini de özel yine yaylımla, özel bakımla ikinin üzerinde süt almanız mümkün. Yani şu karıştırılmasın. Hani oğlağı hemen ete gelir. Aynı kuzular gibi. Mesela kuzular 4 aylıkken kesime gelir. Nereden baksan canlı ağırlığı 30 kilo geçer. 30-35 kilo geçerken bu hayvanlarda kara keçinin kanı varsa, kıl keçisinin, bu hayvanlarda uğraşıyor. Onlara biz kilis diyoruz. Kıl keçisiyle Halep Şami'nin karışımından kilis keçisi doğar. Kilisler de iyi bakılırsa onlar da kuzuya yakın et verir. Ama tabii kuzu kesin verir. Kilisler iyi bakılırsa verir. Sütünü almayacaksın falan. Ama genel anlamda kuzuyla tabii ki oğlak yarışamaz. Oğlan kuzunun 6 ayda aldığı, 7 ayda ulaştığı canlı ağırlığa ulaşması için 13 aya, 12 aya ihtiyaç var arkadaşlar. Burada hem ete hem süte çalışıyor olmasının cevabı bu. Bu hayvanları, bakın şu zayıf bir keçi. Şu anda aşağı yukarı 45 kilo, 50 kilo, iki tane oğlağı var bunun. Hemen yanında başka bir keçi. Bu hayvanları biz besiye çekersek bir 70 gün sonra aşağı yukarı her biri 70 kilo olur, 80 kilo olur arkadaşlar. Ondan sonra kesim yapılır. Burada sizin anlamanız gereken süte ve ete çalışması besi sonucunda verdiği cevap hayvanın. Oğlağı kuzuyla karşılaştırmak tam bir yani akıl karmaşası, saçma sapan bir şey. Genetikleri farklı, vücut tipleri farklı. Koyunla keçi farklı, ikisi küçük baş ama yapı itibariyle, tür itibariyle farklı oldukları için eti de tabii ki farklı verecekler. Bu karıştırılmasın. Bu ete çalışma işi üretici için bir frendir. Satıcı bulamaz, satamaz malını, sıkıntı yaşar. Ahırına çeker hayvanlarını. Gider 3-5 ton besi yemi alır. Otunu alır. Neyse artık. Kesimhanesini ayarlar. Bu oğlakları, keçileri alacak yeri. 40 gün 45 gün besiye çeker.
60 gün bilemedin. Ondan sonra bu hayvanları kestirir. Sonuç alır. Yani zarar etmemiş olur. Ama elinde sahnen varsa ya da alpin falan varsa isterse tonlarca yem yedirsin. Sahnen 50 kiloyu geçemiyor. 40 ile 50 arasında, çok uğraşırsan belki bazıları 60'a yaklaşabiliyor türünde oynuyor. Ne kadar yerse yesin besiye cevap vermiyor. Alpin besiye cevap vermiyor. Sahnen besiye cevap vermiyor. Besiye cevap vermediği için süt ırkı olan hayvan olarak nitelendiriliyor. Ama bunlar besiye cevap veriyor. Yani bu hayvanın en kötü süt vermese bile bir canlı ağırlığında et verme potansiyeli var. Bu potansiyeli üretici her zaman aklında tutar. Ona göre sonuç alır, verim alır. Aldığı verimle beraber işletmesi zarar etmez. Emekleri boşa gitmez. O yüzden oğlakların et alımını, boyunu, posunu ve şeklini kuzuya göre değerlendirip yorum yapmak, ona göre ticaret yapmak doğru sonuç vermez. İnsanları zarara teşvik eder, hata yapmalarına neden olur. Ama 3 yaşına kadar büyüdüğünü bilin. 3 yaşına kadar gelişimlerini devam ettirirler. Dolayısıyla çebişken bile, yani 12 aylıkken doğuran hayvanın büyümesi de devam eder. Yeter ki bakılsın. Bakılmazsa, doğru bir şekilde yem takviyesi almazsa, yeminden kısılırsa, 1 kilo yemek yerine yarım kilo arpaya falan düşürülürse bu sefer oğlaklar yanar, keçiler de yanar, çebişler de yanar. O 3 senelik gelişim sürecini doğru tamamlayamaz. Şu anda bakın aşağı yukarı 26 aylık bir hayvanımız hareket halinde gidiyor. Bu hala 10 ay daha büyüyecek inşallah bu. Yani seneye kışa girerken tam bir keçi olacak az önce geçen. Bunları alın arkadaşlar. Bakın burada da şu tekemiz, şu da hala bir 10 ay daha büyümesi gereken çebiş oğlağımız, artık damızlığımız erkek. Bunları besiye çekersek 100 kiloları geçer erkekler. 110 100 kiloyu geçer. 100 kiloyu geçmesi canlı ağırlık 50 kilo karkas demek. O da aşağı yukarı 200 liradan canlı ağırlık kesim olduğunu bilirsek, duyduğumuza göre aşağı yukarı 5 lirayla 10 lira arasında bir geri dönüşüm sağlar işletmeye. Halep keçisi bu yüzden hem ete hem süte çalışır. Üreticiye zarar ettirmez. Tavsiye etmenizde, bunları bilmenizde ve bunları her tarafta anlatmanızda fayda var arkadaşlar. Yetişme tarzı, süresi, hızı, bereketi güzel. Yeter ki alacağınız hayvan hasta olmasın. Irk temiz olsun. Annesini babasını bilin, aldığınız yerden bilin, yanmamış olsun hayvan. Allah'ın izniyle size kolay kolay zarar ettirmez. Ama dediğim gibi hastalık, iş bilmezlik, yanlış çoban, yanlış insanlar gerçekten işletmeniz zarar eder. Bu dediklerimizi biz farklı zamanlarda farklı şekilde yaşadık. Siz de yaşamayın arkadaşlar. Değerli dostlar, ben Adem Korkmaz. Bir başka videoda yeniden görüşebilmek umuduyla hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sayfamızı, kanalımızı destekleyin. Abone olun, videolarımızı doldurun. Bu ara birçok yabancı arkadaş geldi sayfamıza. Yerli, bizim dilimizi anlayan dostları da bekliyoruz. Bir başka yayında yeniden görüşebilmek umuduyla hepinize en derin sevgi ve saygılarımla.